Evet, günümüzde tabletleri birbirinden ayırmak oldukça zor. Tasarım ve malzemelerde bir takım değişiklikler yapılsa da köklü olarak bir değişiklik olmadığı sürece hepsi birbirine çok fazla benziyor. Ancak bugün TCL'in NXTPAPER 11'i yanımda ve bu radikal şekilde farklı çünkü kendisi hem bir e-kitap okuyucu hem de bir tablet. TCL NXTPAPER 11 elime geçen en ilginç tabletlerden biri oldu. Bunun sebebi ise renkli elektronik kağıt benzeri ekranı. Peki bu tablete dahil edilen gerçekten bildiğimiz e-kağıt ekran mı yoksa cihazda yer alan yeni bir tür e-kağıt teknolojisi mi? İşte bu konudaki kafa karışıklığını giderirken aynı zamanda NXTPAPER 11'in sunduğu her şeyi bu bölümde masaya yatırıyoruz. TCL NXTPAPER teknolojisini birkaç yıl önce tanıtmıştı, hatırlarsınız. O dönemde NXTPaper'ın farklı tablet modellerini, NXTPAPER teknolojili modelleri sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ise NXTPAPER 2.0 teknolojisini kullanan yeni NXTPAPER 11 tabletiyle karşımıza TCL. Bu yeni sürümden önce NXTPAPER teknolojisi nedir? Şimdi ilk başta ona bir bakalım. Artık ekranlar başına çok fazla vakit geçirdiğimizden göz sağlığımızı korumak oldukça zorlaştı. Buradaki en büyük sorun elektronik ekranların sıklıkla yaydığı görünür ışık spektrumunun bir parçası olan mavi ışık. Ancak mavi ışığı görsel kaliteden ödün vermeden yönetebilmek oldukça zor bir iş. İşte bu noktada TCL NXTPAPER teknolojisi elektronik ekranlardaki ışık yönetimine yeni bir yaklaşım getiriyor. Buradaki teknolojinin amacı kullanıcı deneyimini düşürmeden ekran kullanımını uzun süreler boyunca daha güvenli ve daha rahat hale getirmek. Teknolojinin temelinde LED mavi ışık spektrumunun hassas bir şekilde ayarlanması yatıyor. Bu sayede mavi ışık aralığı 457 ile 462,5 nanometrelik daha güvenli bant içinde kalarak zararlı mavi ışık emisyonlarının %61'e kadar azaltılmasını sağlıyor. Teknoloji mavi ışık yönetiminin yanı sıra ana renkler olan kırmızı, mavi ve yeşil arasındaki dengeyi de koruyor. Bu denge sayesinde ekranın görsel bütünlüğü korunuyor, sarı renk tonuna doğru bozulmalar engellenip orijinal renk sıcaklığı korunuyor. Işık yönetimine ek olarak teknolojinin parlama önleyici özellikler sunan bir donanım katmanı da var. NXTPAPER ışığın yoğunluğunu veya rengini değiştirmek yerine dağıtarak ve yayarak daha rahat bir izleme deneyimi vaat ediyor. TCL NXTPAPER 11 ise bu teknolojinin yeni ve güncellenmiş versiyonu NXTPAPER 2.0'a sahip bir ekranla geliyor. Yeni versiyonda ekran parlaklığı artık %150 daha yüksek durumda. Aynı zamanda renk sıcaklığını odadaki ortam ışığına uyacak şekilde uyarlayan bir ışık sensörü de kullanılmış.
Ayarlanabilir renk sıcaklığı özelliği uzun süreli kullanımdan kaynaklanan göz yorgunluğunu azaltmak için geliştirilmiş durumda. Peki nasıl oluyor bu derseniz, ekranda gördüğünüz 24 saatlik plan özelliğin gün boyunca nasıl ayarlandığını gösteriyor. Buna göre özellikle sabahları daha yüksek renk sıcaklığı canlı bir görüntü elde etmek için kullanışlı olabilirken geceleri daha düşük renk sıcaklığı gözlerinizi yormadan rahat bir kullanım sağlayabiliyor. Bu ve gelişmiş parlama önleyici teknoloji birleştiğinde de güneş ışığı altında daha iyi bir görüntüleme deneyimi mümkün hale geliyor. Hepsinden önemlisi NXTPAPER 2.0'daki teknoloji standart TÜV seviyelerini geride bırakarak daha gelişmiş bir mavi ışık azaltması sağlıyor. Gelişmiş mavi ışık yönetimi gözleri korumaya odaklanırken ekranın sararmasını veya bozulmasını engelleyerek etkili bir çözüm sunuyor. Genel olarak baktığımızda NXTPAPER 1.0'dan NXTPAPER 2.0'a geçişte parlaklık ve mavi ışık yönetiminde önemli bir ilerleme kaydedilmiş durumda. Bunların haricinde NXTPAPER, TCL NXTPAPER, TÜV Rheinland düşük mavi ışık ve yansımazlık sertifikalarını da almış durumda. Bu sertifikalar cihazın mavi ışık yayılımını minimumda tutarak göz sağlığını koruma ve ekran yansımalarını azaltma konusundaki başarısını belgeliyor. Evet, tablete dönecek olursak teknolojiyi anlattık. Şimdi tabletten bahsedelim. Özünde ekran 11 inç boyutunda 2K çözünürlüğe sahip bir LCD panelden oluşuyor. Genel olarak mürekkep ekrana benzese de baktığınızda tamamen renkli yapıda. Mürekkep ekranlar genellikle düşük yenileme hızına ve soluk bir ekrana sahipken burada 60 Hz yenileme hızıyla beraber canlı renkler söz konusu. Ayrıca dokunduğunuzda mat yüzeyin verdiği sürtünme hissi gerçekten kağıda dokunuyormuş hissi uyandırıyor. Ekran yansıması ise neredeyse yok denecek kadar az. Oldukça zaten ışıklı bir ofisteyiz şu an. Gerçekten baktığınız siz de yansımanın olmadığını görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Karşısındayken gerçekten zaten bunu fark etmiyorsunuz. Bir yansıma yok. Dışarıda test ettik. Dışarıda hala tablet yerine daha küçük ekranlı akıllı telefonları tercih ediyoruz tabii ki ama açık havada test ettiğimizde bu tableti içeriklerin gayet güzel ve net bir şekilde göründüğünü söylemek gayet mümkün. Tamamen karanlık bir ortamda kullandığımızda ise ne video izlerken ne de oyun oynarken gözlerimi yine asla yormadığında altını çizmem lazım. Bunların yanı sıra tabii ki e-kitap okuyucuda ne yaparız? Bol bol kitap okuruz. Dijital çizgi romanlar gibi renkli içeriklerde mürekkep ekranda olmadığından dolayı sadece, yani siyah beyaz olmadığından dolayı, renkli olduğundan dolayı ekranda da çok güzel görünüyor. Çizgi roman demişken bu arada iyi bir e-kitap okuma deneyimi sadece e-kitap okuyucuların sağlayabileceğini düşünüyorsanız artık yanılıyorsunuz, onu söyleyeyim. NXTPAPER 11'in ekranında e-kitap okumak oldukça zevkli ve konforlu. Uzun süreler ekrana baktığınızda mavi ışık emisyonunun belirgin şekilde azaldığını fark ediyorsunuz. Az önce bahsettiğim zaten NXTPAPER 2.0 teknolojisi de tam olarak burada devreye giriyor. Yani uzun süreler boyunca rahat bir şekilde bu tableti kullanarak uzun süreler kitap, e-kitap okuyabiliyorsunuz. Arka plan son derece beyaz ve siyah metinler bu beyazlık içinde rahatlıkla okunabiliyor. Göz yormuyor. Hatta tek renkli e-kitap okuyuculara yakın bir deneyim isterseniz ayarlarda okuma modu da var. Bunu açıp o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Eğer ekran renkli kalsın ama gözüm yorulmasın derseniz de mavi ışığı filtreleyerek yine renk sıcaklığını ayarlardan renk sıcaklığını ayarlayan göz yormayan modu da kullanabileceğiniz seçenekler arasında tablette bulabiliyorsunuz. Bu arada NXTPAPER 11 pil ömrü konusunda da iddialı bir tablet. 8000 mAh kapasiteli pili yoğun kullanımda 12-13 saat arasında bir dayanmayla bizleri karşılıyor. Yani uzun süreler 12-13 saat boyunca bu tableti tek şarjda kullanabiliyorsunuz. Bu oldukça iyi bir değer. Onu da altını çizmek isterim. TCL ekranın e-kağıt ekran gibi görünmesini sağlamak için sadece ekranın üzerine özel bir kaplama yapmakla yetinmemiş tabii ki. Aksine buradaki yazılım düzeyinde de pek çok ince ayar var. Ayarlardan NXTVISION'a girdiğinizde ekranı özelleştirebileceğiniz birçok seçenek ortaya çıkıyor. Ayrıca yine ayarlar ile oynadığınızda ekranda tam olarak nelerin değiştiğini görmeyi sağlayan bir ön izleme bölmesi konulması da güzel olmuş. Ayarlar arasında yine görsel kalite geliştirmek için özel video ve oyun geliştirme seçeneklerinin yanında bahsettiğim okuma ve göz yormayan modla beraber güneş ışığı için özel bir mod da bulunuyor. Bunlar gerçekten oldukça güzel detaylar. Ayrıyeten yine renk sıcaklığını ve hassasiyeti de burada yer alıyor. Bunların tümünü istediğiniz gibi kendinize özel olarak kişiselleştirebiliyorsunuz. Böylece daha iyi bir tablet ve okuma deneyimi elde edebiliyorsunuz bu tablette. Bu tablette ekran deneyimi ön planda olsa da elbette günün sonunda bir tabletin yapabileceği her şeyi yapabiliyorsunuz ve günlük işleriniz için yeterli donanıma sahip olduğunu söylemek lazım. Şimdi teknik tarafa biraz bakalım. Bu tabletin içinde neler var? İşlemci olarak MediaTek'in Helio P60 işlemcisini kullanıyor. Bundan güç sağlıyor tablet. 4 GB RAM ile birlikte uygun bir performans üretiyor. Menüler arasında gezerken veya video içerikleri izlerken akıcılık iyi düzeyde. Uygulamalara girip çıkarken de takılmalar olmuyor. Oyun tarafında ise yüksek grafikli oyunların daha stabil çalışması için optimize etmeniz tabii ki gerekecek. Yaptığım PUBG testlerinde orta ayarlarda hiçbir kasma donma olmadan üst üste birkaç oyun oynama başarısını gösterdi. Oyun oynatma başarısını gösterdi tablet. Performans konusunda tatmin ediciydi. Onu söylemem lazım. Öte yandan bir diğer noktada ısınmayla karşılaşmadım tablette. Peki depolama alanı ne kadar? Depolama tarafına baktığımızda burada 128 GB'lık bir kapasitenin olduğunu görüyoruz. Tabii ki bununla yetinmek zorunda değilsiniz. MicroSD kart desteği de var. Bununla beraber tabletin depolama kapasitesini 1 TB'a kadar daha arttırabiliyorsunuz. Böylece oldukça depolama konusunda eliniz geniş.
Kameralar, tabletin bir önünde bir de arkasında tabii ki kamera var. Burada ikisi de 8 megapiksel, hem ön hem arka kamera. Arka kamerayla gün içinde güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ön kamerayla da çevrim içi toplantılar ve görüntü sohbetler konusunda eliniz rahat. Özellikle son dönemde koronavirüsten sonra hayatımızda artık uzaktan eğitim, uzaktan çalışma gibi durumlar ortaya çıktı ve böyle olunca da bu ön kameralar, tabletlerdeki ön kameralar da oldukça kullanışlı hale geldi. Tekrardan tablet piyasasının canlanmasına sebebiyet verdi. Bu anlamda tablet kamerasıyla da işinizi bir hayli kolaylaştıracak. Bunların dışında tablet ince ve oldukça şık görünümlü. Tasarımdan tabii ki bahsetmek lazım. Oldukça hafif, 460 gram ağırlığında hafif bir alüminyum kasaya sahip ve güzel görünüyor. Son derece kaliteli yapılmış ve premium bir hissi uyandırdığını söylemem lazım tabletin. Kamera bloğunun yerleşimi de oldukça güzel. Arkasındaki malzemede hem görünüş hem hissiyat bakımından oldukça tatmin edici. Sol tarafta güç düğmesi var tabletin. Üst kısımda ise ses düğmeleri yer alıyor. Ayrıca üst kısımda bir çift mikrofon ile birlikte microSD kart genişleme yuvası da mevcut durumda. Sağ tarafa baktığımızda burada USB tip C bağlantı noktası ve her iki tarafta da hoparlör bulunuyor. Bu önemli. Sol ve sağ kenarlara yerleştirilen dörtlü hoparlörler yüksek ve net stereo ses sağlıyor. Böylece tablet ekranı ile iyi bir görüntü deneyim sunarken aynı zamanda ses konusunda destek vererek multimedya uygulamalarında büyük ölçüde keyif almanızı sağlıyor. Yani film, dizi izlerken de bu tabletten oldukça memnun kalacaksınız diye düşünüyorum ben. Öte yandan tabii ki oyun performansıyla da yine aynı şekilde size eşlik edecektir. Evet, TCL NXTPAPER 11 kullanıcı dostu ve en yeni teknolojiye sahip özgün bir seçenek olmuş. Ana odağı dijital okurları olan ürünün webde gezinme, video izleme ve oyun oynama gibi neredeyse tüm tablet görevlerinde başarılı olduğunun altını çizebilirim. NXTPAPER 2.0 teknolojisini destekleyen fonksiyonel ekran vaat ettiğini fazlasıyla yerine getirmiş ve e-kitaplar için en iyi seçeneklerden biri olmuş bu tablet. Eğer e-kitap okumaya meraklıysanız ama aynı zamanda günlük rutin işleriniz için de ideal bir tablet arıyorsanız bence NXTPAPER 11 size göre bir seçenek olacaktır. Bu arada kalem desteği de var tabii ki. Burada da zaten arayüzden de bu kalemle ilgili yapılabilecekleri görüyorsunuz. Bu anlamda da öğrenciler için de ideal tabletlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Ve özellikle tabii ki hem uzun süreler boyunca çalışıyorsunuz hem de aynı zamanda gözleriniz yorulmuyor. Öğrenciler için önemli bir değer. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarda fikirlerinizi merak ediyorum. Oradan da yazın. Takip edeceğim. Cevaplarım da oradan zaten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.